Dün akşam biliyorsunuz ki Eternal Fire şok bir kararla Sangal'ın eski üçlüsünü kadrosuna dahil etti. Peki ya bunun amacı ne ve neden oldu? Hepsi bu videoda. Ancak her şeyden önce Skins Monkey.
Skins Monkey öyle şans oyunu sitesi falan değil. Takas sistemiyle skinlerinizi yenileyebileceğiniz bir site. Aradığınız skin'i bulmanız için sizlere float'undan tutun aşınma değerine kadar tüm her şeyini filtreleme imkanı sunan bu sitede. Eğer ki yükleme yapacağınız an Redlight kodunu kullanırsanız tüm yükleme türlerinde yüzde otuz beş bonus kazanabilirsiniz. Hatta yapacağınız takas karşılığında da bonuslar alabilirsiniz. Redlight kodunu kullanırsan ücretsiz beş dolar ve yüzde otuz beş yükleme bonusunu alabilirsin. Videoya sponsor oldukları için Skins Monkey'e teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Redlight. Bu da Eternal Fire'ın yeni kararı. İyi seyirler dilerim.
Bu arada videoyu geçmeden önce izleyip de abone olmayanların sayısını bir hayli fazla olduğunu gördüm. Şunu bir dengelersek sevinirim. Eğer ki videom hoşuna gittiyse kanala abone olup videoya da like atmanı tavsiye ederim. Eğer ki bana maddi yönden destek olmak istiyorsan katıl ve teşekkür seçeneklerini kullanabilirsin. Ayrıca da yorum yaparsan tadından yenmez.
Klavye çok kötü ama.
O zaman videoya geçelim.
Öncelikle bu değişikliğin nedeni kesinlikle international olalım, sponsor gelsin değil, tamamen Valve'ın yeni sıralama sisteminden kaynaklanıyor. Valve artık küçük takımlarla uğraşmak istemiyor. Bu yüzden yıllardır kullanılan H L T V puan sistemini çöpe attı. Biz daha iyisini yaparız diyerek yeni ve karmaşık bir sistem getirdi. Kısaca Tier üç C S'yi öldürdü. Eternal Fire da bu yüzden turnuva bulmakta zorlanıyordu. Öncelikle bu değişiklikten önce core mantığını iyi anlamamız gerekiyor. Counter Strike e-sporunda organizasyonlar değil, oyuncular önemlidir. Diyelim ki kadroma Simple, xantares ve ZywOo'yu ekledim. Bu büyük oyuncular bile büyük turnuvalarda oynayamaz. Çünkü onların V R S puanı yok. üç kişi olarak başladıkları bu yolda iki kişi daha alıp devam ederseler ancak E S A gibi küçük turnuvalarda oynayıp V R S puanı elde edebilirler. Ancak bir organizasyon gelip ben kadrodan üç oyuncu alacağım dediğinde bu üç oyuncunun V R S puanı organizasyonun çatısı altına girer. Bu nedenle beş oyuncudan herhangi üçünün üzerine puanlar yazılır ve bu sistem beş altı maç sonra tüm takıma yayılır. İşte Eternal Fire'ın da yapmaya çalıştığı şey budur. Öncelikle V R S için Pasifik kadrosu alındı. Ancak yapılan hesap çarşıya uymadı. Ama bu mevzu bize kayıp yaşattırmadı. Çünkü imor bu üçlüyü istiyordu ve takıma getirdi. Ancak işler zorlaşınca yeni plan yapıldı. Sangal'ın boşta olan üç oyuncusunu alıp V R S sıralamasını seksen üçe çekip turnuva daveti almak için uğraşmak daha mantıklı bir hamleydi. Öncelikle Jiresi, M-Star ve Luxen üçlüsü bench'e çekildi ve yerlerine Bunox, Mascot ve Mary kadroya dahil edildi. Bu oyuncuların V R S sıralaması seksen üç olduğundan aynı sıralamadan devam edebiliyorlar. Ve beş altı maç sonra diğer ikiliye de geçiyor bu sıralama. Ayrıca burada elde ettikleri puanlar çok önemli. Eğer Eternal Fire beş altı maçını kaybederse seksen üçten düşer ve bunun anlamı kalmaz. Sonraki puanları elde etmek de zorlaşır. Diyelim ki Eternal Fire maçların çoğunu kazandı ve V R S'de yetmiş beşe geldi. Ardından kadrodan iki oyuncuyu bench'e çekti ve yedekteki üç oyuncudan ikisini beş altı maçın ardından tekrar kadroya koydu. Sıralama iki oyuncunun gitmesiyle yeniden düzenlenecek ve puanların iyiliğine ya da kötülüğüne göre yetmiş ila doksan arasında bir yerlere yerleşeceğiz. Sonrasında ayrılan iki oyuncu başka takımlar bulduğu anda son oyuncu da bench'e çekilecek ve o da başka bir takıma transfer olacak. Bu süreçte altı maç daha oynayacağız ve Eternal Fire V R S sıralamasına kavuşacak. Böylece turnuva davetlerini almaya başlayabilecekler. Yani ortada Türk kadrosunu dağıtmak gibi bir durum yok. Sadece kısa yoldan ana sorunu çözmek var. Bu süreç iki, üç hatta altı ay bile sürebilir. Zaman gösterecek. Eğer ki işe yararsa C C T'ye davet alabileceğiz. Bu durumun bize tek eksisi E S A Advanced aşamasındaki yerimizi kaybedebiliriz. O kısımdaki mevzular çok farklı. Her şeyi zaman belirleyecek. O halde Redlight kaçar.